Evet sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza, yeni yayınımıza, yeni bir güne ve Fener'in maçı var gününe hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Trendyol Süper Lig, Fenerbahçe Fatih Karagümrük. on dokuz Ekim Pazar saat yirmide Chobani Stadyumunda karşı karşıya geleceğimiz rakibimiz. Allah Fenerbahçe'nin yar ve yardımcısı olsun. Çünkü biliyorsunuz bazılarını hiç affetmiyorlar, hiç acımıyorlar. Fenerbahçe maç kaybetsin, Fenerbahçe'ye zarar gelsin diye elinden geleni yapıyorlar. Beşiktaş Sergen Yalçın'a çıktığı yedinci maçta üçüncü mağlubiyetini aldı. Ne alakası var diyeceksiniz. Alanya, Göztepe ve Gençler Birliği. Hadi Alanya'yı anladım. Pozitif futbol. Hadi Göztepe'yi anladım. Tehlikeli bir takım. Gençler Birliği ne alakası var dediğimiz bir takım. Beşiktaş iki dakika içinde iki gol yiyerek Gençler Birliği'ne yenildi arkadaşlar. Düşünün. Ha ben maçı izlemedim açıkçası ama hem de kendi sahasında yenildi. Birinci soru, Sergen Yalçın işe yaramış mı? Hani diyorsunuz ya Fenerbahçe'ye de istiyordunuz. O yüzden aklımdayken niye Fenerbahçe'yle giriş yapmıyorsun da Beşiktaş'ta giriş yapıyorsun diye. Hani bakın Galatasaray deplasmanında bunlar beraberlikle ayrıldı. Bak Galatasaray'ın olayına girmiyorum bile. Offside'ımsılar, bilmem penaltımsılar, şunlar bunlar vesaire vesaire. Girmiyorum ona. Şunu da söyleyeceğim. Şimdi birincisi Sergen Yalçın işe yaramış mı? İkincisi aynı Sergen Yalçın'ı Fenerbahçe'ye isteyenler ne düşünüyor? Üçüncüsü attıkları golü Cengiz Ünder atmış. Yani Beşiktaş'ın kurtarıcısı Cengiz Ünder'se vay o takımın akıbetine diyor musunuz? Dört, böylesi bir takıma evinde hakem desteğine rağmen puan kaybeden malum takım hakkında ne düşünüyorsunuz? Ki onların Başakşehir maçı zaten herhalde Başakşehir'de yenilmeyi çok sevdi, çok hoşlarına gitti. Hani onların da herhalde istekleri vardı ki hiç ses etmiyorlar farkındaysanız. Fenerbahçe maçından sonra yenilmiş olsalardı o taçı yanlış verdi. Ne demek taçı yanlış verdi? Taçı yanlış verdiği için Fenerbahçe'ye yenildik. Bu hakemler resmen Galatasaraylı, yok Fenerbahçeli, Fenerbahçe'ye nasıl taç verirler falan diyorlardı. Şimdi Beşiktaş'ta arkadaşlara da çok basit bir sorum olacak. Çok net ve basit. Sizi Fenerbahçelileştiren şey nedir? Sizi Fenerbahçeleştiren şey nedir ya? Ya bu gördüğümüz şey Fenerbahçe yapıyordu bunu. Siz nereden bulaştınız buna? Çok mu kınadınız la bizi? Rıza Çalımbay, Ertuğrul Sağlam Beşiktaş Gençler Birliği maçındaymış. Bakın arkadaşlar. Fenerbahçe'nin ben sorununu çözdüm. Biz sürekli bir teknik direktör arayışı içindeyiz. Bundan dolayı da futbolcu bakıyor ki teknik direktör kadroyu almıyor. Ulan diyor yenisi gelsin belki.
Mesela İrfan Can Kahveci niye kadro dışı kaldı, şöyle oldu, böyle oldu falan filan. Ya işte var ya, asıl konu bu. Beşiktaş'ta giriş yapma sebebim bu. Ya onlar Portekiz'de kamp yapmadı. Biz yaptık. Ya Portekiz kampı işe yaramadı diye söylüyorum. Ya Portekiz'de kamp yapmadılar. Yine Beşiktaş dökülüyor. Nasıl olacak bu işler? Anlatın. Merak ettim bu arada. Maça baktım, maçın özetine. Hakikaten Beşiktaş'ta bir şey yok. Hani ben böyle istatistik falan filan baktım. Herhalde dedim tek kale maç yaptılar. Şanssızlığına iki gol yediler falan. Yok yani arkadaşlar, özet yapmışlar. Özet diye bir şey yapmışlar. Sadece bir rezillik izledim. Başka bir şey izlemedim. Ben şunu söyleyeceğim. Şu krizlerden, şu kaoslardan çıkalım. Bakın bugün bizim maçımız var. yedi eksikle Karagümrük'e karşıyız. Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Fatih Karagümrük'ü konuk edeceğiz. Ve e, tam adı Mısırlı nokta com Fatih Karagümrük. Hani M Fatih Karagümrük diye yazacağız sanırım. Ya da Fatih Karagümrük yazalım yeter ya. Ve ben şu sponsor olaylarından bıktım gerçekten takımların ya. O sponsor. Biz de Kadıköy Sokağa bir tane sponsor alalım. Vallahi bak bir böyle sponsorluk yapacak varsa adını, adını değiştirelim falan. Bu nedir ya? Neyse. Maç saat yirmide başlayacak. Galatasaraylı or, e, şey orta hakem Ali Şansalan'ın yöneteceği maçta Anıl Usta ve Samet Çavuş yardımcı hakem olacak. sekiz maçta dört galibiyet dört beraberlik elde etti Fenerbahçe. on altı puanla dördüncü sırada. Düşünün. sekiz maçta bir galibiyet yedi yenilgisi bulunan Fatih Karagümrük son basamakta yer alıyor. Fenerbahçe'de yedi eksik. Tedavisine devam edilen Ederson ve İrfan Can Eğribayat yok. Jhon Duran'ın hani maç kadrosunda olması beklenilmiyor. Olabilir ama beklenilmiyor. Mert Hakan Yandaş da tam olarak iyileşmediği için kadroda yer almayacak gibi duruyor. Yine Milan Skriniar sarı kart cezalısı. Onu söyleyeyim. İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun da kadro dışı bırakıldıkları için kadroda yer almayacaklar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tribünlerin dolması bekleniliyor. Çünkü Tedesco'yla, Domenico Tedesco'yla takımın artık çıkışa geçmesi bekleniliyor. Ve beş lig maçında iki galibiyet üç beraberlik yaşadı Fenerbahçe. Artık puan kaybına değil tahammül T bile yok. Samsun maçında golsüz eşitsizlik ama taraftarlar çıldırdı. Yönetim kurulu üyesi Adem Köz'ün hafta arasında tribün gruplarıyla bir araya gelmesi. Perşembe günü satışa çıkardığı biletlerin Cuma günü tükenmesi. Artık tribünlerinde Fenerbahçe'ye koşulsuz destek olması bekleniliyor. Fenerbahçe bugün ne yapacak? Montella taktiğini yapacak diyenler var. Bakın bu resmi değil. Kesinlikle bu açıklama resmi değil. Ben bu e, haberin, bu duyumun arkasında değilim. Bilginiz olsun. Kesinlikle değilim. Ama Tedesco'nun Kerem Aktürkoğlu'na forvette görev vermesini bekliyorlar. Yine aynı şekilde Yani uzun arada çift idman yaptırdı. Milli takıma gitmeyen oyunculara fizik kondisyon olarak yükleme yaptırdı. Kerem'i ileride düşünüyor. Forvet olarak. Sol kanatta Vincenzo Montella'nın yaptığı gibi Kerem forvette kullanacak diyor. En-Nesyri'yi yedekte tutacak. Hani Dorgeles Nene'yi sol kanatta oynatacak diyor. Oğuz Aydın'ı da forvette oynatacak diyor arkadaşlar. Hani bu haberin sahibi, bu iddianın sahibi diyelim size. İşe yarar mı hocam peki? Hani diyelim doğru ya da yanlış. İşe yaramaz arkadaşlar. Ama En-Nesyri'yi dinlendireceğim derse bir şey diyemem. Ve Jhon Duran'ın mesela Karagümrük maçında aslında kadroda yer alabileceğini biliyorum ben ama buna detaya girmeyeceğim. Şimdi kadroda yer alırsa diyeceksiniz ki Mustafa Hocam sürprizi bozdun. Yer almazsa diyeceksiniz ki Mustafa Hocam olmadı. O yüzden ben çok yorum yapmak istemiyorum ama benim duyumlarımı biliyorsunuz. Günlerdir ben burada duyum veriyorum. Videolarda izlediyseniz zaten sıkıntı yoktur. Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Hediye üyelik isteyen var mı diyorum. Neredeyse hiçbir zaman çıkmamaz oldu. Taraftarımızın sinir harbi var. Taraftarımız kötü gidişten dolayı rahatsız. Kulübün yönetiminden rahatsız. Borçlardan rahatsız. Malum takımın korunup kollanmasından rahatsız. Fenerbahçe taraftarı zoruna gitmiş durumda. Fenerbahçe taraftarı bir şeyleri açık açık söyleyemese de üzgün bir halde. Ne olur Fenerbahçe futbolcuları, Fenerbahçe'ye yakışır bir mücadele örneği gösterin. Taraftarımızı mutlu edin. Buna ihtiyacımız var. Beşiktaş'tan İrfan Can Kahveci açıklaması aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Serdal Adalı Beşiktaş Başkanı İrfan Can Kahveci ile ilgili konuşmuş da asılsız iddialar demiş. Böyle bir şey kesinlikle yok. Rafa Silva'nın ancak formasını alırlar falan filan demiş. Ya şu da hoş değil ya şu açıklamada. Bak Fenerbahçe Talisca'dan ayrılık kararı iki tane neden diyor. Ya Anderson Talisca düşüşte. Şimdi ben Fenerbahçe taraftarında şuna kızıyorum. Ya bir kişiye odaklanıyorlar. Sonra ikiye çıkartıyorlar. Sonra üçe çıkartıyorlar. Sonra dörde çıkartıyorlar. Şimdi kim kötü biliyor musunuz? Bir, En Nesyri kötü Fenerbahçe taraftarının gözünde. Çok gol kaçırıyor. Ulan forvetin mezhebi bu. Meşrebi bu. Özelliği bu. Matemi bu. Hüznü bu. Derdi bu. Amacı bu. Forvet la bu. La tabii kaçıracak forvet. Ben mi kaçırayım da? Hakem ben mi kaçırayım da? Forvet illaki kaçıracak. Forvet kaçırmasa zaten Fenerbahçe'de ne işi var? Ama şuna kızıyorum. Ondan sonra Archie Brown'a saldılar. Archie Brown'dan sonra öbürüne saldılar. Ya asıl adamları görün. Talisca sahada yürüyor. Talisca'ya sarın. Asensio. Asensio'yu sekiz oynatana sarın. Fred yürüyordu. Fred'e sarın. Szymanski şu. Kimseye sarmayın ya da herkese destek çıkın. Bakın bizim bugün Talisca'ya da ihtiyacımız var. Brown'a da ihtiyacımız var.
Asensio'ya da Fred'e de Szymanski'ye de ihtiyacımız var. Anlatabiliyor muyum? Talisca. Ya Talisca'nın görüyorsunuz form durumu kötü. Gol asist yok. otuz beş maç on beş gol üç asist ama yürüye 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 oynadığı top. Bu arada Nottingham Forest Ange Postecoglou'nu apar topar kovduğunu açıklamış. Ali Koç'a kalsaydı. Bu eleman bizi bekletti biliyor musunuz? Nottingham Forest'tan anlaşacağım diye bizi bekletti. Harbi söylüyorum, bizi bekletti bu eleman. Yani iyi ki olmamış çok şükür. Çok şükür iyi ki olmamış. Ya ben niye Beşiktaş'ta giriş yaptım? İşte bu yüzden. Ya arkadaşlar her şeyde biz kısa yoldan sonuca gitmek istiyoruz. Ya ben de güvenmiyorum. Ben de inanmıyorum. Ben de e, Tedesco'nun başaracağını düşünmüyorum ama matematiksel olarak şans devam ettikçe de desteklemekten asla geri durmayacağım. Yere adım atarsam adam değilim. Ben Fenerbahçeliyim kardeşim. Fenerbahçe'nin mutluluğunu istiyorum. Huzurunu istiyorum. Yeter artık. Yeter. Yeter. Vallahi yeter. Beklediğimize değsin. Yaptığımıza değsin. Dün divan kurulu gerçekleşti. Divan kurulunda şöyle hani kısa kısa birkaç şey söyleyeyim. Mesela Şekip Mosturoğlu, Sadettin Saran, Murat Salar, ne bileyim Murat Ülker konusu geçti. Hamdi Akın geçti. O geçti, bu geçti. Ben şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin toplam varlığı açıklandı. Duran varlıklar, dönen varlıklar on sekiz nokta sekiz yüz yirmi milyar T L. E satamıyorsun. Niye? Ali, Aziz Yıldırım ve ekibi diyor ki arkadaş diyor niye harcayacağını söylemiyorlar. Nasıl bir proje yapacağını söylemiyorlar. Hal böyle olunca biz destek veremiyoruz diyor. Fenerbahçe'nin borçlarını açıklıyorlar. yüz yetmiş dokuz milyon T L artıda. Ali Koç açıklama yapıyor. Görevimiz Saadettin Saran'a destek olmak diyor. Saadettin Saran'la şampiyon olalım diyor. Başarılı olmak için kenetlenelim diyor. Yıkıcı siyaseti bırakalım diyor. Bindiğimiz dalı kesmeyelim diyor. Aziz Yıldırım Fenerbahçe kötü olsun diye uğraşıyorsam şerefsizim diyor. Bana bu iftirayı atan da şerefsizdir diyor. Ben çocuklar ağlıyor diye başkan adayı oldum diyor şu yaşımda diyor. üç Temmuz artık anlayın diyor. Kulüp yönetimde de FETÖ'cüler vardı diyor. Onları da konuşun diyor. Saadettin Saran'ın açıklamaları Sayın Ali Koç, şey, Aziz Yıldırım diyor. Buyurun kulübe gelin diyor. Bak onun konuşmaları da beğendim. Pozitif. Hakan Bilal Kutlualp'in konuşmalarına hayran kaldım, onu söyleyeyim. Çünkü Saadettin Saran'ın şu cümlesi bence çok güzeldi. Diyor ki ya Sayın Aziz Yıldırım buyurun kulübe gelin diyor. Buyurun gelin kulübe diyor. Kulüp sizin kulübünüz zaten diyor. Buyurun gelin diyor.
Bakın Murat Salar, Murat Ülker, Hamdi Akın falan bunlar sıradan figürler. Sadettin Saran, Aziz Yıldırım, Ali Koç, Hakan Bilal Kutlualp. Ben Fenerbahçe'nin dört tane başkan ya da başkan potansiyelli ismini gördüm o konuşmalarda. Bunu konuşalım. Murat Salar bu, yönetilemez borcumuz yok falan filan diyor. Bu arada Murat Salar Aziz Yıldırım'a çok yakın bir isim ha. Aziz Yıldırım niye öyle dedi ben bilmiyorum. Belki çoğunuz bilmiyorsunuzdur. Ve Ali Koç'un ayak ayak üstüne atıp Aziz Yıldırım'ı karşılaması hoş karşılanmadı. Hani Aziz Yıldırım'a yakın olanlar da Ali Koç'a yakın olanlar da bu durumu hoş karşılamadı. Ben onu söyleyeyim öncelikle. Bize yakışmadı. Yani Ali Koç'u kibirli olarak insanlar gördü ve kin kustular. Ben bunu da söyleyeyim. Yani kimse kusura bakmasın. Ben her şeyi açık açık konuşan bir adamım. Yani Stuttgart Fenerbahçe maçı öncesi Wolfsburg'u deplasmanda üç sıfır yenmiş, arka arkaya dördüncü galibiyetini almış. Biz sakın Stuttgart maçını düşünmeyelim. Bizim ana maçımız Karagümrük maçı. Biz Karagümrük maçını oynayalım, kazanalım. Ben bu video özelinde size şunları söyleyeyim. Kısaca tekrar tekrar üstünden geçerek söyleyeceğim. Taktik, stratejinin artık bittiği dönemlerdeyiz. Kazan, kazan, kazan. Kazan, psikolojik baskı yap. Kazan, zirveye odaklan. Kazan. Sen kazan ki rakibinin eli ayağına dolaşsın. Fenerbahçe'ye Fatih Karagümrük maçında sonsuz başarılar diliyorum. Epeydir bunu söylemiyordum, hashtaglerde yapmıyordum ama Fener'in maçı var. Arkadaşlar içinizden geçen bir skor tahmini varsa buyurun yoruma yazın. Domenico Tedesco'ya başarılar diliyorum. Kerem'i mi forvet oynatır, Nene'yi mi sol oynatır, Oğuz'u mu sağ oynatır ben bilmem. Ama bildiğim bir olay var ki Fenerbahçe baskılı oynamak zorunda, coşkulu oynamak zorunda, rakibi yıkıcı oynamak zorunda. Kafamda benim bir ilk on bir var. Siz güleceksiniz o on bire ama mecburen bu ilk on biri de söylemek zorundayım. Söyleyeyim mi? Söyle lan. Söyleyeyim mi? Söylemezsen adam desin. Hadi bakalım. Hadi kim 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 şey yapıyor, kim kimi koparıyor, buyur bakalım söyle. Kalede Tarık Çetin arkadaşlar. Ya hocam ya bir dakika bir gol bir yani Tarık Çetin ne Ederson sakat. Hocam İrfan yok, İrfan Can oynamasın hocam. Tamam doğru, Tarık. Tarık. Sağ bekte Semedo. Stoper ikilisinde Becao, <laughs> Becao, Oosterwolde diyormuşum. Birçok tepki alırım herhalde. Tepki almayayım. Çağlar Oosterwolde diyeyim. Sol bekte Archie Brown. Gelelim orta sahaya. Edson Alvarez altı numara. Edson Alvarez'in solunda Fred sekiz numara. Fred'in önünde Asensio on numara.
Sağ kanatta Dorgeles Nene. Sol kanatta ya da sağ kanatta Oğuz Aydın, sol kanatta Dorgeles Nene, forvette Kerem Aktürkoğlu. Hiç mantıklı değil. Kerem milli takımda çok yıprandı. Sağ tarafta Dorgele Oğuz Aydın, sol kanatta Dorgeles Nene, forvette En Nesyri. Kerem Aktürkoğlu yedek. Talisca yedek. Szymanski yedek. Başka kim yedek olsun? Mert Müldür zaten yedek. Becao yedek. Yiğit Efe Demir yedek olsun. Levent Mercan yedek. Aslında Archie Brown'u yedekleyip Levent Mercan'ı oynatsa nasıl olur diye düşünüyorum. Niye? Bir dakikadan sonra aslında Archie Brown da hücumda oynatabilir ama ben bugün dediğim gibi şey bekliyorum. Szymanski'yi sağ açık oynatma sebebini de ben öğrendim arkadaşlar. Sağ kanattaki isimlerin kreatif olmasını istiyormuş. Mümkünse Asensio'yu sağ kanatta oynatma düşüncesi varmış geldiği günden beri. Takımı daha tam tanımadığı için. Szymanski'nin de biraz önde basma özelliği vesaire olduğu için sağ kanatta oynatıyormuş. Hani bana gelen bilgiler oynatmayacak şeklinde ama oynatmayacak bilgisi geldikten sonra iki maç oynattı sağ kanatta. Rica ediyorum Szymanski'yi sağ açıkta falan oynatmak gibi bir hata yapmasın. Bak Dorgeles Nene hızlı bir oyuncu, etkili bir oyuncu. Sol kanatta çok asist yapar, çok gol attırır. Sağ kanatta o kadar etkin değil. Aksine Kerem de sağda daha fazla gol asist yapar. Bence Nene'yi solda, Kerem'i sağda oynatmalıyız Fenerbahçe'de. Naçizane tavsiyem. Yine aynı şekilde e, En Nesyri'nin performansı düşük değil. En Nesyri sadece yedeklerden yeterli katkıyı alamadı. Jhon Duran son yirmi yirmi beş dakika oynar mı? Bence oynayabilir. Bu da ek bir parantez olarak kalsın. Yani ek bir bilgi olarak kalsın. E, İrfan Can, Cenk Tosun kadro dışı. Hani bugün affediyoruz desen zaten Cenk Tosun'u kadroya alabilirsin. İrfan Can'ın zaten iki üç haftalık sakatlığı var. Böyle de bir olay var. İnsanlar da diyor ki ya zaten sakatlardı. Kadro dışı palavrasıyla bizi mi keklediler diyor. Estağfurullah. Sizi niye keklesinler? Estağfurullah. Böyle bir şey düşünmezler yani. Fenerbahçe'nin zannetmiyorum böyle bir şey düşüneceğini. Ama benim söyleyeceklerim bu kadar. Bugünkü maça dair kendi açımdan bir parantez açayım. Arkadaşlar birlik olmamız lazım. Ya birlik olacağız ya yok olacağız. Dün Sane şöyle yaptı, böyle yaptı falan filan diyor. Ee, iki maç önce, bir maç önce konuşsanız neyse.
İki maç önce konuşsanız belki yerin dibine sokarsınız. Şimdi iki tane gol attı diye şey yapıyorlar ama Başakşehir savunması keşke bana da böyle müdahalelerde bulunsa. Ben de gol atarım bayağı bir. Neyse bir şey demek istemiyorum ya, çok konuşmak istemiyorum. Ben Fenerbahçe'ye odaklandım. İrfan Can'ı, Mert Hakan. Mert Hakan Yandaş kadroda olabilir. İrfan Can Eğribayat olmaz. Bunu söyleyeyim. Skriniar zaten kadroda yok. İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun'u unutun. Serdar Adalı'lar, Rafa Silva'yı falan çok gündeme getirmek istemiyorum. Cengiz Beşiktaş'ta istediği kadar atsın. Sonuç olarak Fenerbahçe'nin futbolcusu. Kendine gelirse Fenerbahçe'nin işine yarar. Satın alırlarsa Fenerbahçe satmış olur. Olmazsa olmaz. Bakalım nasıl olacak. Yani açık söyleyeyim, bol gollü galibiyet bekliyor herkes. Ben kazanalım yeter diyorum. Umarım ne demek istediğim anlaşılmıştır. Bu arada Nuri Şahin yönetiminde beş maçta on bir puan kaybetmiş. Başakşehir Nuri Şahin yönetiminde beş maçta on bir puan kaybetmiş. Ligde üst üste üçüncü mağlubiyetini yaşamış. Hani insanlar da şey bekliyorlar işte bu maç çıkış maçı olacak falan filan diye. Başka bir şey söylemek de istemiyorum. Fenerbahçe'mize başarılar diliyorum. İnşallah milli ara işe yaramıştır. İnşallah kandırmıyorlardır bizi. İnşallah futbolcularımız futbola odaklanır. Galip gelen biz oluruz. Kazanan biz oluruz inşallah. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Skor tahmininiz varsa da buyurun yoruma. Görüşmek üzere.